Herkese selam. İlk önce kanalı koruma ritüelimize başlayalım. Vallahi dükkan videosunu çektiğimden beri böyle bir motivasyonum düştü. Bir şeyler oldu. Ne oldu anlamadım. Büyücü teyze tekrar mı büyü yaptın yani? Seneler bıkmadın mı lan bizle uğraşmaktan? Yani çocukluğumdan beri kim olduğunu merak ederdim de artık biliyorum kim olduğunu. <laughs> Ritüel yapalım sizinle. Arka planımda hayatımla ilgili herhangi bir alanda gözü kalanın gözü götüne kaçsın. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bugünün videosunun konusu sabrımızla ilgili. Bu videoya ne kadar sabredeceğinizi siz kendi kendinize ölçeceksiniz. Dükkan Challenge serisinin içerisindeki bir iki dakikalık belki de kırk saniyelik bir bölüm olacaktı aslında ama bunu tamamen bir videoya çevirmek istedim. Buraya kadar dinlediysen sabrının ilk level'ını zorlamış bulunuyorsun. Teşekkür ederim kardeşim. Şimdi videoya geçelim. Evet, sanki başımda hiçbir dert yokmuşçasına eski desktop'umdan dosyaları yeni desktop'a aktaracağım. Hava kompresörüyle desktop'umuzu bir temizleyip tazeleyelim. İçerisi toz olmasın diye dışarıda yapacağım bu işlemi. Şimdi neden böyle bir işleme girişiyorum? Çünkü <laughs> öf, saçma ya. Neyse. Bu bilgisayarda bir e, H D D bir de S S D var. <laughs> Sıçar pozisyonda. Evet, desktop'umuzu kaldırıyor. S S D içerisinde Windows yüklüymüş. Ben <laughs> millet bana bakıyor. Yani H D D içerisinde yüklü olduğunu düşünebilirdik aslında ama S S D'nin içerisindeymiş. Bunu çıkartıp diğer bilgisayara, desktop'a taktıktan sonra e, buradaki tekrar buraya geri takıldı ve asla dosyaları açmıyor. Siyah ekran veriyor falan. Kaç senelik bilgisayar bu arada? on seneye yaklaşacak galiba. Şu üfürttürelim. Ay müşteriler. Hallo. <laughs> Tschüss, schönen Abend. Ciao, danke. Neyse işte milleti... Uy, görüyor musunuz? Abo. Ananın, ananınki. Kapıyı kapatsam biraz daha. Uf, maske lazım. O kadar fena. Ben maske alıp geliyorum. Bu da böyle ötüyor burada. Bulduk maskemizi. <laughs> Şimdi ayı gibi oldum. Azıcık kilo aldım. Ama kendimi göstereceğim. Uf, çok fena. Havanın dolması için biraz beklememiz gerekiyor. Ne kadar fazla hava dolarsa o kadar fazla basıncı yüksek hava ittiği için daha çok işime yarıyor temizlerken. O yüzden bekliyorum dolmasını biraz.
Evet. Yeter be. Üf. <laughs> Neyse, şimdi bu bayağı eski bir bilgisayar. Dediğim gibi upgrade'lenen sadece işte bir ekstra S S D geldi. De RAM'ler geldi. otuz iki gig RAM var. Em, ekran kartımız dokuz yüz altmış. Bayağı eski ama yine de kendisi benim birçok <laughs> işimi gördü. Gayet güzel vakit geçirdik kendisiyle. Şimdi bu S S D'yi çıkartıp diğer desktop'a takıp buraya geri taktığımdan beri, e, beri değil aslında. İlk başta bilgisayar açılıyordu. Şifre girilme Windows Start veriyor. Şifre giril-, girilecek yere kadar orada içeri girmeme izin vermiyordu. Windows bunun içinde yüklü, burada değil. Bugün tekrar denediğimde bu sefer monitörler açılmıyor. Siyah ekran veriyor. Fanlar çalışıyor. Ee, ekran kartı da çalışıyordu. Sadece ekranın da güç alıyor olmasına rağmen ekranlar siyah görünüyordu. G P T de bana dedi ki ekran kartını çıkart, tekrar tak, biraz bekle. Gerçi burada, e, işte H D M I yuvası var. Normalde H D M I'dan gayet rahatlıkla görüntü alabiliyordum. <laughs> Senelerdir V G A'dan dene dedi. Şu an kablolar yok yani, uğraşamam onunla. Ne uğraşacağım amanım. İşte bakayım bir boka yarayacak mı? Ee, ekran kartını çıkartıp tekrar takmak. Yani bu işlemler benlik işlemler değil. Önce fanı çıkartmak aslında daha mantıklı olur. Oraya elim girsin diye ama uğraşmayacağım. Tabii ki de, çünkü ben böyle bir insanım. <laughs> Ama böyle bir insanım deyip de değişmek olmuyor. Şu an üf, ayı kamerayla yapmayacağım bunu. Neyse, bir daraldım. Müzik istiyorum lan ben. Aa! Ha, burada da böyle <laughs> depoya gitmesi gereken eşyalar var. Daha bunlar dolacak falan. Öf. Neyse, sonra görüşürüz anacığım. Açmam gerektiğini de biliyordum da azıcık çekince şu dişlerinin <laughs> yönlerini hafiften bozdum galiba. Sikeceğim. Ya bu neyden kaynaklı biliyor musunuz arkadaşlar? Ay, şunu pisliği midemi bulandırıyor. Bunu da birazdan temizleyeceğiz. Baksanıza şuna bakın. Ne biçim anneyim ya. Kötü bakmışım sana. Bakamamışım hatta. Şuna bak. <gasps> Neden oluyor biliyor musunuz demiştim. Karakterimin çok sabırsız olmasıyla kaynaklı bir durum. O yüzden bu tarz şeyler bana gelmiyor. Çünkü deliriyorum. Çok çabuk olsun istiyorum. Biraz hız seven bir insanım. Rahatsız oluyorum böyle abidik gubidik işlemlerle uzun süreli uğraşmayı sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. İşte normalde kafam basıyor birçok şeye de beni zorlayacak, rahatsız edecek birçok şeye gelemediğim için Allah'ım bana sabır, yedi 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 yedim götüme soktum, amin, oh. Ay! Dışarıda yapmam gerekiyordu bakın. Yine sabırsızlığıma geldi.
Ben şu dişleri bir düzelteyim. Yani beceremezsem de becerememiştir. Öf, bana ne ya. Buradaki dosyaları her türlü alırım zaten de bilgisayar çalışıyor olsa iyi olur. Her türlü çalışır da işte benim şu an vaktim kısıtlı olduğu için tek başıma birçok şeyi halletmem gerek. Neyse ya, siktirip gidiyorum ben, sonra gelirim. Bye. Oğlum manyak mısın lan? Zaten dişler bozuldu. Bu slotu benim dişlerin üzerine yüzde yüz gelecek şekilde koymamın imkanı yok. Baksana milyon tane burada <laughs> yer var ve bu dişlerin hepsi içine girmek zorunda.
Haklısın.
Nasıl becereceğim ben onu?
Anlıyorum. Bu gerçekten sinir bozucu görünebilir. Özellikle bu kadar minik ve çok sayıda diş olunca insan gözünde büyütebiliyor.
Baksana.
Ama merak etme. Aslında bu parçalar tam olarak birbirine uyacak şekilde üretiliyor. Yani bir kere doğru hizayı bulduğunda hepsi yerine oturacaktır. En önemli şey sakin ve sabırlı olmak.
Oğlum taşak mı geçiyorsun? Doğru hiza miza. Oğlum ben bunu nasıl yap? Ameliyat mı edeceğim? Baksana. Ameliyat etmem lazım. Ben doktor olurdum böyle zaten bu kadar sabırlı bir insan olsaydım. Manyak mısın nesin lan? Nasıl girecek o dişlerin hepsi bunların içine? Delirtme lan beni.
Tamam, tamamen haklısın. Bu iş bazen gerçekten minik bir cerrahi operasyon gibi hissettirebiliyor. Özellikle de dişler ufak ufak yamulmuşsa insanın sabrını zorluyor. Ama merak etme, delirtmeye niyetim yok. Birlikte hallederiz. Yapabileceğimiz şey şu.
Ma hallederiz ya. Evet, sabır testiniz nasıl geçti? Videoyu duraklatmadan durabildiniz mi? Durabildiyseniz. Ben sabırsız olduğumdan ötürü birçok hata yapmış bulunmaktayım. Aynı zamanda erteleme hastalığı, zaman yönetiminde de büyük sıçan bir isim olduğum için her şeyin üst üste gelmiş olduğu doğrudur. Şimdi dükkan challenge'ıma bugün aklıma geldi. Bürokrasiyi de ekleyeceğim. Neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor, başımdaki problemler. Çünkü anladığım kadarıyla değil, bildiğim kadarıyla dışarıdan bakıldığında insanların hayatlarına ah ne kadar güzel bir hayat, ah bu zengin, ah bu böyle şöyle falan filan saçma sapan düşünce kalıpları oluşuyor insanların kafasında. Siz arka planda nelerin yaşandığını bilmeden dışarıdan böyle etiketlemeyi çok seviyorsunuz. Size demiyorum yani, bunu yapan, seven bir kesim var bayağı yüksek. İşte böyle büyüle müyüle uğraşan, aşırı kıskanç, kompleksli olan gerizekalılardan bahsediyorum. <laughs> Çok uzatmayacağım. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Ben hiçbir zaman toplama bilgisayar sahibi olmadım. Hiçbir zaman bilgisayar parçalarıyla uğraşmadım. Sadece elektroniği severim. Yani zaten videonun içerisinde de çok acemi ve hiçbir boktan anlamadığımı algılayacaksınızdır. Ama sabırlı davranabilmiş olsaydım eğer anakartımı sikmemiş olacaktım. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda dükkan dizaynına devam mı ederim? Vlog tarzı dışarıda farklı şeyler mi gösteririm? Podcast ya da videocast tarzı burada mı konuşurum bilmiyorum. Gerçi onu yayında yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü müzik var orada. <laughs> Şu an müzik olmadığı için rahatsız oluyorum. Kendi kendime konuşurken ne yapıyorum ben burada ya falan gibi enteresan geliyor. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Umarım iyisinizdir. Değilseniz de siktir edin. Mwah.